Alaattin Çakıcı, yeğeni Adem Çakıcı'yı öldürtmeye, azmettirmeye teşebbüs suçundan on yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme Çakıcı'nın cezasında herhangi bir indirime gitmedi. Alaattin Çakıcı'nın yeğeni Adem Çakıcı'nın silahla yaralanmasıyla birlikte çok sayıda silahla yaralama, çok sayıda silahla yağma, çok sayıda tehdit suçlarından Alaattin Çakıcı'nın da aralarında bulunduğu yirmi yedi sanığın yargılandığı davada karar çıktı. İstanbul Anadolu altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde on beş Eylül tarihinde görülen karar duruşmasına tutuklu sanıklar Feramuz Çalışkan, Yavuzhan Çelik, Ahmet Hakkı Bilici ve Yılmaz Kayadibi ile bazı tutuksuz sanıklar katıldı. Tutanağa tutuksuz sanık Alaattin Çakıcı'nın SEGBİS sistemi ile ifadesinin alınması için Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'ne talimat verildi. Çakıcı'nın Bodrum Devlet Hastanesi'nde alınan sağlık raporunu gerekçe göstererek ifade vermeye gitmediği yazıldı. Mahkeme sanık Alaattin Çakıcı'nın başka suçtan hükümlü olduğu tarihten itibaren savunma yapmadığı, son olarak sürekli sağlık durumunu bildiren rapor göndermesinin yargılamayı uzatmaya yönelik olduğundan mazeretinin reddine cümlelerini tutanağa yazdı. Sanık ve avukatları son savunmalarını yaptı. Son savunmalardan sonra mahkeme karar için ara verdi. Aradan sonra kararını açıklayan mahkeme, Alaattin Çakıcı'ya yeğeni Adem Çakıcı'yı tasarlayarak öldürmeye azmettirmeye teşebbüs suçundan on yedi yıl hapis cezası verdi. Çakıcı'nın cezasında herhangi bir indirime gitmeyen mahkeme, Çakıcı'nın dosya kapsamında birden çok silahla tehdit suçuna azmettirme, akrabası Yıldırım Çakıcı'nın da aralarında bulunduğu birden çok kişiyi silahla yaralama suçuna azmettirme, çok sayıda silahla yağma suçuna azmettirme suçlarından beraatine karar verdi. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede Alaattin Çakıcı'nın önderliğinde suç işlemek amacıyla kurulan silahlı örgütün iki bin on yedi yılında yirmi beşin üzerinde suç işlemek amacıyla silahlı suç örgütü kurma, suç örgütlerinin oluşturulduğu korkutucu güçten yararlanarak yağmaya teşebbüse azmettirme, suç örgütlerinin oluşturduğu korkutucu güçten yararlanarak tehdit, tasarlayarak öldürmeye azmettirme, kasten yaralamaya azmettirme, nitelikli yağma, cebir, tehdit ve hile kullanarak kişi hürriyetinden yoksun kılma, kasten silahla genel güvenliğin tehlikeye sokulması, nitelikli yağmaya teşebbüs suçunu işlediği belirtiliyor. Çok sayıda kişinin silahla yaralandığı, silahla yağma edildiği, tehdit edildiği bilgisine yer verilen iddianamede on dört kişi de müşteki sıfatıyla yer aldı. Aynı zamanda iddianamenin şüphelisi olan Alaattin Çakıcı'nın yeğeni Adem Çakıcı'nın yirmi yedi Aralık iki bin on yedi tarihinde silahla yaralanması olayı da iddianameye girdi. Çakıcı ve örgüt yöneticileri Adem Çakıcı'nın silahla öldürülmesine teşebbüs suçundan da sorumlu tutulmuşlardı. İddianamede şüpheliler için üç yıl altı aydan iki yüz on yıla kadar hapis ceza sistemiyle yargılanmaları talep ediliyor.
Evet, Alaattin Çakıcı kimdir? Alaattin Çakıcı yirmi Ocak bin dokuz yüz elli üç Arsin, Trabzon Türk Mafya ve Organize Suç Örgütü lideri, Trabzon ilinin Arsin ilçesine bağlı Fındıklı köyünde doğmuştur. Alaattin Çakıcı on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Türk ve Avusturya polisiyle birlikte düzenlenen bir operasyonda modacı Canan Yaka ile sanatçı Selçuk Ural'ın kızı Aslı Ural'la birlikte Fransa'nın Nice kentinde yakalandı. Çakıcı'nın üzerinden Nedim Caner adına düzenlenmiş kırmızı bir pasaport ve on yedi bin dolar çıktı. İşlediği ispatlanan suçlar ve aldığı cezalar. Gazeteci Hıncal Uluç'u yaralamaya azmettirmek davasında üç yıl dört ay hapis cezası verildi. on beş kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan Karagümrük Spor Kulübü lokaline yönelik yirmi altı Mart iki bin tarihinde düzenlenen silahlı saldırıyla ilgili davada çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yönetmek suçundan üç yıl dört ay, müessir fiile azmettirmekten de on dört yıl dokuz ay cezaya çarptırıldı. Yargıtay çete suçundan verilen cezayı onarken müessir fiile azmettirme cezasında usul eksikliği buldu. Borsacı Adil Öngen'in arabasının kurşunlanmasıyla ilgili olarak on yıl on ay cezaya çarptırıldı. Uludağ'da bin dokuz yüz doksan beş yılında eski eşi Nuriye Uğur Kılıç'ın öldürülmesi olayında azmettirici olduğu iddiasıyla yargılandı ve iki bin altı yılında Bursa birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından önce ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme Kılıç'ın Çakıcı'ya söylediği "Öcalan senden daha şerefli" sözü nedeniyle tahrik indirimi yaptı ve neticede Çakıcı'ya on dokuz yıl iki ay hapis cezası verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle de on ay hapis cezası verildi. Derin devlette ilişkisi. Borsacı Adil Öngen'in kurşunlanmasıyla ilgili davaya katılan Çakıcı, yurt dışında Milli İstihbarat Teşkilatı adına çalıştığını ve hep devleti koruduğunu ama piyon gibi kullanıldığını öne sürdü. Çakıcı en demokratik ve gelişmiş ülkelerde bile derin devletin var olduğunu ve olması gerektiğini savundu. Ama bizdekilerin cılkı çıkmış diye ifade etti. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın eski Yurtdışı İstihbarat Başkanı Nuri Gündeş, N T V'de derin devlet konusunun tartışıldığı canlı yayında Alaattin Çakıcı'dan söz ederken dinliyorsa yanaklarından öperim, eğer devlete bir hizmeti varsa diye konuşmuştur. Ardından Şişli Cumhuriyet Savcılığı programda organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı'dan söz eden Nuri Gündeş hakkında suçluyu övmek suçundan soruşturma başlattı. Savcılıkta ifadesi alınacak olan Gündeş hakkında T C K'nın iki yüz on beşinci maddesine göre iki yıla kadar hapis sistemiyle dava açılabilecek. Siyasi partilerden tepki geldi. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Eyüp Fatsa, hukuk devletinde bu tür ilişkileri, duygusal yaklaşımları haklı göstermek mümkün değildir. Bu yapılanlar beyanlar gerekçesi ne olursa olsun yanlıştır diye konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Özyürek ise devlet hizmetinin devlet memurları eliyle yürütülen bir görev olduğuna dikkat çekerek bunun mafyaya, çeteye havale edilmesi mümkün olamaz. Bu açıklama mafyalaşmayı, çeteleşmeyi özendiren bir davranış. MİT'te görev yapmış olan insanların olur olmaz şekilde konuşması da yanlıştır. Hem konuşması yanlıştır hem de söylediği sözlere katılmak mümkün değildir. Alaattin Çakıcı gibi pek çok karışık işe girmiş birisinin devlet görevlileri tarafından yanağı öpülüyorsa vay o devletin haline dedi. Güvenlik güçlerince yakalandıktan sonra Alaattin Çakıcı'ya ait olan çeşitli ses bantları ortaya çıktı. Bu bantların bazılarında dönemin devlet yetkilileriyle konuşması mevcuttu. Çakıcı'ya ait olan ses kayıtlarından birinde yakalanmak üzere Çakıcı'nın bulunduğu yerin dönemin MİT Kontrterör Daire Başkanı Mehmet Eymür tarafından belirlendi. Fakat bundan haberdar olan dönemin İçişleri Bakanı Meral Akşener'in Çakıcı'ya bunu eniştesi vasıtasıyla bildirdiğini ve yer değiştirmesi gerektiğini tembihlediğini vurguluyor. Ses bandında Çakıcı'nın iddiasına göre Akşener, Çakıcı'nın eniştesini arayarak Meral oradan çıkıyor, eniştemi arıyor, bana gelir misin diyor. Eniştem kalkıyor gidiyor Ankara'ya. Halamın kocası, eniştem değil. Halamın kocası Alaaddin'e söyle diyor, yerini değiştirsin diyor. Eyüp Aşık Çakıcı ses bandından sonra ortaya çıkan bir başka kasette Alaattin Çakıcı kendisine yer değiştirsin diye bakanın Doğru Yol Partili Meral Akşener olduğunu açıklıyor. Kasete göre MİT Kontrterör Daire Başkanı Mehmet Eymür Çakıcı'nın yerini belirliyor. Bunu duyan Akşener de İzmit'ten tanıdığı Çakıcı'nın eniştesini arayarak mesajı iletiyor. Tahliyesi ise Alaattin Çakıcı on beş Nisan iki bin yirmi tarihli ve otuz bir bin yüz sayılı resmi gazetede yayınlanan ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı ile ilgili yasa değişikliği kapsamında hükümlü bulunduğu Sincan L tipi ceza infaz kurumundan da tahliye edildi.